Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL bebeklerinden açacağız. Çok güzel arkadaşlar bu bebekler. Hem altına yapıyor, hem ağlıyor, hem de kusuyor, kusuyor ve soğuk suda renk değiştiriyor. İçinden yedi tane oyuncak çıkacak. yedi katman var. Hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şu şekilde şurada fermuar görünümlü bir yer var. Oradan açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, bu katmandan bir mesaj çıktı. Acaba bize ne çıkacak? Hemen açmaya devam etmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Evet, bunu kenara koyuyorum. Ve devam ediyorum. Şurada yine görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir katman var. Yine açıyorum. Bu sefer bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Arkadaşlar bundan da çok şirin stickerlarımız çıktı. Bakın şu şekilde. Evet, açmaya devam edelim hemen. Şu şekilde şurada da şey var. Bunu da açıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, geldik galiba sonlara doğru. Buradan şöyle şekilde bir paketimiz çıkıyor. Bunu açabileceğim mi ben? Açamadım. O yüzden makas yardımı alacağım. Evet, şu şekilde şuradan. Evet arkadaşlar, şu, şu su şişemiz çıktı, söyleyemedim. Bakın şu şekilde bunun için su dolduracağımız için yumuşak. Şöyle kırmızı ve beyazlı bir şu su şişemiz. Evet arkadaşlar, bir katman daha açıyorum şu şekilde bakın. Şuradan galiba. Evet arkadaşlar, şuradan da yine bir oyuncağımız çıktı. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, çok şirin ayakkabılar. Şöyle minicik şuraya koyayım. Sarı. Çok şirinler arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Bebeğimizin ayakkabıları bunlar da. Evet ve bir katman daha açıyorum. Son katmanımız arkadaşlar. Bulamadım yine. Evet arkadaşlar, şu şekilde şurada bir bölme var. Açıyorum onu. Evet arkadaşlar, çok şirin bir kıyafetimiz çıktı şu şekilde. Şimdi çıkaralım. Bakın. Çok şirin gerçekten. Hemen diğerlerini de açalım. Şu şekilde son bir katmanımız çıktı. Bunun... Aman iki katmanımız var işte, şaşırdım. Evet arkadaşlar, işte sonra katmanımız bir şapka çıktı arkadaşlar, bakın.
Ve şu şekilde kutuyu şey yapmak için, tutmak için bir şeyimiz var. Onu hemen takalım. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, şurada da e, şeyleri var, nasıl bebekler olduğunu. Bize şu çıkmış arkadaşlar galiba. Evet, hemen açmaya devam ediyorum. Son şeyimiz. Bunun içinden de acaba ne çıkacak? Bebeğimiz çıkacak. Evet, açıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bakın çok şirin bir bebeğimiz çıktı. Kafası yumuşak. Evet arkadaşlar, hemen bu bebeğimizi giydireceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle minik ayakkabılarımızı da giyinelim. Bakın arkadaşlar, çok şirin şekilde şapkası şeyi kapattı. Şöyle takacağım. <laughs> Çok şirin arkadaşlar. Şöyle biberonu. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim ne yapıyormuş bebeğimiz. Şurada suyumuz var. Çekelim musluğdan biraz. Evet arkadaşlar, çektik. Şekilde ağzına takıyoruz bebeğimizin. Aldı galiba. Şöyle olmadı arkadaşlar, alamamış. Şu şekilde ağzına takamamışım ben. Ya da sıkamıyorum. Evet arkadaşlar, sıkamadım ben. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde bebeğimize suyunu veriyoruz. Evet, bu kadar yeter galiba. Şapkasını çıkaracağım daha rahat olsun diye. Çıkardım arkadaşlar. Sesler geliyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde ağzına verelim.
Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde yanaklarından sıkınca ay, bebeğimiz kusuyor. Üstünden yapamadım. Şöyle sıkınca arkadaşlar yapamadım ben. Tuvaletini yapması lazım. Ağzını kapatıp <laughs> gözlerinden hafif hafif geldi ama şöyle biraz daha vereyim. Çok vermeniz gerekiyor arkadaşlar ağzına. Evet arkadaşlar aldı. Şu şekilde kafasını sıkınca şöyle açalım biraz altına yapabilsin. Ay. Yoksa gözükmüyor altına yaptığı. Açamadım. Evet şu şekilde. Altında delik var bakın. Arkadaşlar yine püskürttü. Yapamadım ben bunu. Şöyle. Dondu. Bakayım. Şarjı bitiyor.
Evet.
Çekemedim.